Herkese merhabalar. Kanal D ekranlarına en sevdiğiniz, size en güzel enerjiyi veren program Gelinim Mutfakta'ya hoş geldiniz. Beşinci sezonun final serisindeyiz. Salı bugün. Bakalım çeyrek kimde kalacak? O çeyrekler birinin yakasına gittikçe diğer kalanlara bir şeyler oluyor resmen. Bakalım bugün neler olacak? Eğer bir sonraki sezon bizimle olmak isterseniz de www.gelinimutfakta.net ya da 0539 570 37 07 şimdiden başvurun. An itibariyle bakayım saçların Miyase'nin 2 tane, Tuğba'cığımın 1, Dudu'nun 1, Gönül'ün 2 çeyreği var. O çeyrekler fark yaratmaya başladığında işte asıl olan o zaman olacak. Beni sakın yalnız bırakmayın. Ne yemek yapıyoruz? Ya, ha, güzel. İsmine bayıldım. Yazı iyice hissediyoruz. Yemeğimizin adı, tutalım örtülerin ucundan. Yaz enerjisi. Yaz enerjisi için önce kırıntısı için 140 gram tereyağı, 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz. Kreması için 3 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı labne. Yer fıstıklı karamel için, ah neler diyorsun sen böyle.
Karamel.
1 su bardağı toz şeker, 1 paket sıvı krema, 1 çay bardağı tuzlu yer fıstığına ihtiyacımız var. Allah Allah! Nasıl bir yaz enerjisi bu? Bunları yiyen yerinde duramıyormuş. O zaman öpüşün ayrılın lütfen.
Başarılar.
Kızlar süreniz tam 45 dakika. Kazasız belasız eksisiz. 5, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.